Merhaba oyun sevenler. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın en iyi hesap, en iyi Yopmail hesapları arkadaşlar. İkisini çekiyoruz bu sefer. Şimdi arkadaşlar gelelim bir Brawl Stars'a. Balkondayım galiba, çok ses gelecek. Bir durdurayım. Ha, geldim geldim. Balkondan çıktım. Bizim mahalledekiler çok bağırıyor ya. Arkadaşlar, size vereceğim birinci hesap bu yani. Yani en iyi hesaplardan bir. Aa, başkası bağlanıyormuş ya. Yeniden yükleyelim. Bu verdiğim part 2, yani ikinci hesabım yani. En iyi ikinci hesap. Yopmail en iyi ikinci hesap. Yani her bir bölümde bir tane şey bir tane en iyi hesap vereceğim. Ah, adam yenilmiş ya. Kardeşim, bir kere sabretsene, bir şeyine bakalım. Ya bunu aşağı al. Ya Allah belasını. Çıkalım bir buradan. Kapatayım ben bir. Tamam. Çıksın buradan. Ha, tamam. Arkadaşlar, Yopmailimizin adı kral1234@yopmail.com. Arkadaşlar, yani en iyi hesaplardan biri bu yani. Bu değil de işte en iyi verdiğim Yopmail hesaplardan biri de bu galiba. Bilmiyorum ama bu olması lazım. Arkadaşlar, kral1234@yopmail.com. Bunu şu yapıyorsun arkadaşlar. Önümüze bir level mami. Taşlarına bakalım böyle. Arkadaşlar, El Primo, Rosa, Nani, Mortis, Piper, Shelly, 8 bit, Frank, Colt, Bo, Poco, B, Daryl, Penny, Jackie, Jesse, Carl, Rico, Emzi, Brock, Bull. Dur. Brock, Bull. Bir dakika. Bunun da bir tane daha da şey vardı galiba. Heh. Bal, Bull işte var, o var. Brock, MZ, Barley, Bibi, Pam, Dynamike, Nita, Jin, Tick var. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz arkadaşlar. Bir gene göstereyim size. Belki unutursunuz. Adı bir level mami yani. Girsin bir. Basmadım mı? Basmamışım galiba. Hah, basmamışım. Bakın arkadaşlar. Yopmail'in adı kral1234@yopmail.com. Arkadaşlar, yani o yani. Videomu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Bakalım daha mesajlarına bakayım ne yazmış. Aa, küfür yazıyor. Terbiyesiz seni. Çıkalım. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Bir dahaki videomuzda.